Evet arkadaşlar, bugün Ronaldo'yu ve Messi'yi uyandırmadan güzel bir futbolcu arayacağız. Yanımda takipçim var. Başladım diyelim. Bakın, başladım. Başladım. Evet. Şimdi İlker gelmiş. Bir saniye. O İlker burada mıydı? Ha, bu İlker. Ben kandırmıştım onu. Ha, İlker geri gelmiş. Bakın arkadaşlar, şaka yapacağım onlara. Ronaldo ver yoksa Robux'larımla adamlarını alırım. Evet. Derim ki Ronaldo ver yoksa Robux'unu alırım. Ve sana demedim. Demedim. Sana demedim. Ali. Ne diyor? Ben de seni banlarım. Nasıl? Nasıl? Banla. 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 Banla lan. Adamsan banla lan. Bekliyorum lan. Hadi. Kesin oyundan çıkacak bak. Oyundan çıkacak. Bakın ben şimdi ne yapacağım. Hop, görünmez oğlum, banlandım sanacak. Bakın, banlandım sanacak. Çaktırmayın. Görünmez pelerim var. Tam tamına bu görünmezlik pelerini 1 milyar aldım harbiden. İnanmıyorsanız bekle. Şu mağaza açılıyor mu açılmıyor. Banla. Banla. Ne? Ali. Ne oldu Ali? Görmezlik pelerim var bak. Hop. Lan. Sende de mi var? Sen de almışsın demek. Ama şu ilk yerden boş ver ya. Adamı kandırdık. Can Demir biliyorum. Evet biliyorum. Bak adam işte. Evet biliyorum. Evet. Evet. Kaç saniye kalmış? Bir dakika şimdi. Hop hop hop. Ne dedi? Abi o bende ekli. Bende de kanka. Bende de.
Şimdi arkadaşlar şimdi evet, Roblox'ta ekli bende. Şimdi bende Maradona var. Mugure var, Rafael Leao var, Maldini var. Neymar var. Ne oldu? Yok kanka istemez. Şimdi Maldini var, bir de Rafael Leao var. Şurada Roberto Carlos'un vardı. Adamı kandırmak için aha. Adam geri gelmiş, yok. Ay iyiymiş. Şimdi Roberto Carlos koyalım. Aha bekle. Şimdi taktiğimi değiştireceğim. Taktik bekle. Kaç tane? 6, 7, 4, 3, 2, 1 bekle. Bakıyorum. Aha geldi şuraya geldi. Şuraya geldi. Geldi şuraya. Ne dedi Ali? Ben çıkıyorum, Burak oynayacağım. Bay bay kanka. Bay bay. Hadi valla. Modric'i alayım ki? Yok, almayacağım. Gitti mi o? Ali gitti galiba. Ali gitti mi? Ali gitmiş. Şurada kim var? Kanka 67. Bir saniye. Adamın kardeşi mi? Aa bekle, onu alacağım, onu alacağım adama. Adama onu vereceğim, zengin olacak bakın. Bak yardım edeceğim adama. Adama yardım edeceğim. Ne yapıyor bunlar? Ve aldık. Benli bölge, evet. Şimdi bölgemize gidelim. Roberto Carlos niye böyle ya? Şu Maldini çıkar şunu, al şunu. Bu kimdi? Maldini dur. Modric'i şuraya yerleştir, yükselteceğim çünkü. Şimdi gelişti gelişti. Çok param var. Çok param bakın böyle. Param bak gösteriyorum. 2.6. Şu an oyunun en zengini benim. Ay niye alıyoruz onu? Dur onu da hatta. Oo, al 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 al. Hem oynayacağız hem de adamlara yardım edeceğiz. Adamlar fakir. Fakir fakir fakirden daha güzeldir. Şimdi Maldini'yi şuraya yerleştireyim. Şimdi bunu adama vereceğim. Adam gel buraya. Adam. Gel kanka gel gel gel, sana ne vereceğim. Bu değilmiş, dur. Bekle, gitti mi o? Gitti mi, gitmedi. Al. Al kanka.
Zengin olacaksın. Bu IShowSpeed'de zengin olamazsın. Bak 23 milyonum oldu. Bak ben çok zenginim he. Söyle bana adamların geliştireyim. Tamam mı? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Cenk. Ne oldu kanka? Söyle adam alayım vereyim sana. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun söyle. Ne istiyorsun oğlum? Kanka bak içine ne var? Ne istiyorsun ne? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Harbi ne istiyorsun? Kanka. Ben şuradan efsanevi seçip ona vereceğim ya, açtım adama. Ne istiyormuş? Yok ben yazdım bunu. Tamam şöyle açık kalsın da göreyim. Öbür adamı zengin ettik. Onu da zengin edelim. Öbür maliyet mi? Para mı? Para mı istiyorsun? Para mı istiyorsun? Harbiden para mı istiyorsun? Para mı istiyorsun? Para mı istiyorsun lan? Maliyet ne? Kaç saniye, bir dakika var. Bir dakika mı? Al. Uy. Öbür efsanevi. Anladım. Tamam. Bir saniye, bir saniye. Taktik geliştireceğiz. Taktik geliştireceğiz. Taktik geliştireceğiz. Taktik taktik. Ne istiyorsun? Kanka. Şu oy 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 3000. Bonus zengin zengin. Ne istiyormuş? Peki. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun kanka, ne istiyorsun? Söylesene. Ne istiyorsun? La. Efsanevi mi? Evet. Ya kanka bir git be. Min ne min? Benimle aynı şeyi yap.
Ya git. Aa, verdi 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 verdi. Verdi verdi. Ne yazdım ya? Verdi verdi verdi. Falan. Bir tane genç, bir tane koy. Bellingham hayır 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 hayır. Hayır, bu da değil, bu da değil. Nerede bu? Nerede bu? Ben inanıyorum koydu o efsanevi. Böyle bir tane koydu hala. Nazario Ronaldo var. Cristiano Ronaldo hiç çıkmadı ya. Sadece bir adamla gördüm o kadar. Ya git. Aha. Uy, Maguire'ymiş, tamam. Şimdi bu adamları çal, ikisini de çalacağım. Çal, kimse yanmaz. Doho da onlar oyda. Kanka gel gel gel. Onu mu alacaksın? Onu mu alacaksın? Onu mu alacaksın? Onu mu alacaksın? Gel. Onu da alayım. Onu da alacağım. Onu da alacağım. Saka gel sen de. Gel kanka gel. Adamlara yardım edeceğiz. Sen de gereklisin. Gel hadi, elim dolu. Tamamdır. Şimdi. İki adam taşıyorum. Bu ne? Şimdi. İki adam. Şunu alsana şunu bir. Tamamdır. Maguire'e yerleştir. Kaç veriyormuş? 31 tamam. 31 veriyormuş bu adam. Şimdi bunu geliştirelim. Geliştir, geliştir, geliştir. Geliştirelim. Adamlara yardım etmek çok güzel ya. İyilik yapıyorsun. Tamamdır. Bunu al. Tamam mı? Ondan sonra şu Saka'yı al. Buraya yerleştir. Pa, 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 parayı yerleştir. Para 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 gitmiyor. Para hiç yerinden oynamıyor ya. 751'de kaldı. 50 oldu. Tamamdır. Al bunu. Şunu Maradona'yı yerleştir şimdi. Yerleştir Maradona'yı. O ne? Benim verdiğim mi o? Kanka al al. Al. Gel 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 kanka gel gel. Gel kanka gel, sana sürpriz vereceğim gel. Çıktım oyundan. Çık, boş ver. Al bunu. Al bunu.
İyilik yapmak benim görevim. Tebrikler mi? Tebrikler ne ya? Tövbe tövbe. Test mi yapıyoruz anlamıyorum. Aha, aha. Efsane mi geliyor? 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 Neyse boşver. Ne bakıyorsun? Paraları da alalım da. Oy, zengine bak. Zenginiz, zenginiz, çok zenginiz. 3 milyon yap. 3 milyon. Hadi 3 milyon. Hadi abi 3 milyon istiyorum. Ne yazdı? Ne alıyor sana da alırsın işte bak. Bir saniye. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geliyoruz. Sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.